Validem.
Mihrimah, hoş geldin.
Hoş bulduk validem.
Gel otur şöyle. Nasılsın benim parça?
İyiyim validem, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Ne yaptın anlat bakalım.
Taşlıktaydım.
Hı.
Yürürken Mahidevran Sultan'la karşılaştım.
Hı.
Hal ve tavırları hiç hoşuma gitmiyor.
Sen bir sultansın. Asla unutmayacaksın. Hı? Vaktiyle. Ben buraya bir köle olarak geldim. Senin gibi sultan doğmadı. O zaman bir yemin ettim. Hiçbir zaman boyun eğmem, köle olmam. Ve şimdi elimin eteğini öptüğüm herkes gün gelince bir bir benden, çocuklarımdan özür dileyecek diye yemin ettim. O günler gelecek. Mihrimah, duyduğuma göre yakında Malkoçoğlu geliyormuş. Haberini aldın mı?
Evet.
Kimlerden haber alıyorsun sen bakayım? Hı? Kime çektin sen böyle?
Validem.
Evet.
İleride onunla evlenmek istiyorum.
Gerçekten mi? Ben de sana söz veriyorum. İleride kimle istiyorsan onunla evleneceksin. Söz. Mihrimah,
Evet validem.
en yakın zamanda Valide Sultan'ın odasına yerleşmek istiyorum. Sen de ister misin?
Her zaman.
Oranın taşlı avlusu daha büyük. Kendine özel hamamı var. Her şey bize özel tahsis edilmiş olacak. Ben babanla bu konu hususunda birazcık konuştum. Sen de konuşursan baban sana dayanamaz. Bunu ikimiz de çok iyi biliyoruz. Hı?
Evet validem.
Konuşacak mısın? Aferin sana.